Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı, mutlu günler. Ben şimdi mukabeleden çıktım. Markete gitmem gerekiyor. Hemen marketten almam gerekenleri alıp eve döneceğim. Ee, dünden kalan biraz yemeğim var. Ona ek yapacağım. Börek yapacağım inşallah. Zaten börek yaparken de onun çekimini yapıp bu videonun arkasına ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar günler kısa olduğu için böyle aslında Ramazan'da mukabele sonrasında arada pek bir vakit kalmıyor. Ancak eve gelip işte biraz ufak tefek işlerim varsa onları halledip hemen işte iftar hazırlığı faslına geçiyorum. Yani günler kısa olduğu için şimdilik bu şekilde. Ama bazen de ihtiyaç olduğu zaman mecburen hani markete çıkmam gerekiyor. Bir iki bir şey alacağım. Zaten hemen eve tekrar döneceğim. Dediğim gibi börek yapacağım Allah nasip ederse. Patatesli börek yapacağım arkadaşlar. Hem yapımı kolay hem de çıtır çıtır lezzetli pratik bir börek. Onu da bunun arkasına ekleyeceğim. Ee, bu arada sizler nasılsınız? Nasıl geçiyor Ramazan'ın yoğunluğu, güzelliği? Sizlerde durum nasıl? Bu arada dış, yolda, cadde üzerinde yürüdüğüm için gelen geçen arabalardan rahatsız olmamanız için şimdilik videoyu kapatacağım. Görüşmek üzere şimdilik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Selam arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi patatesli börek saracağım arkadaşlar. Börek yapacağım. Bu börek gerçekten şöyle gezdiriyorum. Çok hem çıtır çıtır lezzetli oluyor. Üzerine çünkü yağ kızdırıp yarım paket margarin kızdırıp gezdireceğim. Tereyağı. Tereyağı da yapabilirsiniz. Tereyağının tadı biraz ağır geliyor. Eşim seçici olduğu için yapamıyorum arkadaşlar bu böreği tereyağıyla. Şöyle yufkaların arasını yağlıyoruz. Şimdi yufkalarımı arkada hazırladığım için oturarak yapmıyorum. Bu masayı da sofrayı da açma sebebim tezgahta ya da masanın üstünde yapmak istemedim. Burada, bunda daha rahat böyle hareket ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yufkalarda da dengesizlik, eşitsizlik illaki oluyor hazır yufkalarda arkadaşlar. Tekrardan şöyle birazcık yağ gezdireceğim.
Dikkatli gezdiriyorum ki çok aşırıya kaçmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu yufkalarımı aynı bu şekilde dört adet yufka yeterli arkadaşlar. beş tane çok kalın oluyor. üç tane de ince denk geliyor. Yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, yufkalarımı üst üste ben böyle dört kat olacak şekilde dizdim. ikiye bölüyorum. Daha önce hazırlamış olduğum iç harcım var burada. Patates hazırladım. Arkadaşlar karabiber, pul biber, tuz. Başka bir şey katmadım buna ben. Evet arkadaşlar, bu ruloyu hazırladım. Şimdi bunu yapacağım. İki kenarını kıvırıyorum. Bu şekilde sarıyorum. Patates harcını yaydırdım içine. Bu şekilde hazır olmuş oluyor. Böreklerimiz hazır. Şimdi kesim aşamasına geçeceğim. Tripod o tarafta olduğu için böyle bu şekilde yapayım. Net çıksın. Bu şekilde böyle kıvırıyorum. Şöyle tepsime çok az böyle yağ damlattım. Çünkü zaten yağlayacağım. Bakın böyle bu şekilde gözüküyor. Göstereyim. Böyle. Diğer yapım aşamasını yani e, yağı kızdırdıktan sonra dökerken şöyle koyayım, ben dizeyim böreklerimi. Bunu da kesip dizeyim. Yukarıdan çekim oldu biraz. Tripod çünkü e, bozuk arkadaşlar. Aşağı inip yukarı çıkma ayağında sorun var. Anca böyle bu şekilde yapabildim. Kusuruma bakmayın ne olur. Ben bunu da yapayım. Tekrar görüşelim, olur mu? Evet canlarım. Arkadaşlar şimdi margarin, tereyağı margarinini eritiyorum. Eridikten sonraki aşamada üzerlerine dökerken sizlerle tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Ben fırınımı açtım, ısınsın bir yandan. Hemen fırına atacağım çünkü böreği. Böreklerimi burada bu şekilde hazırladım. Bir taraftan margarine eriyor arkadaşlar. Salatam hazır, çorbam var, köftem var. Bugün pilav yapmak istemiyorum. Daha yeni pilavın sonunu aldık. Ay gına geldi artık. Eşim aşırı derecede pilav sevdiği için artık yani pilav ismini duymak bile istemiyorum yani. Bugün bari dedim lütfen yapmayayım artık yani. Yok canım dedi, sıkıntı yok.
Sen dedi nasıl istiyorsan öyle yap, ben sorun etmem ki dedi sağ olsun. Sorun edecek olduğumdan değil. Ben eşim neyi seviyorsa onu yapmak, yapmayı sevdiğim için yapıyorum. Yani onun sevdiğini biliyorum ya onu. Nasıl istiyorsa öyle o şekilde olsun istiyorum yani. Böyle arkadaşlar. Yağın altına az bir şey kısayım. Hemen müdahale edeceğim. Şu sofrayı sildim, hemen yerden kaldırdım. Bu yer sofrası benim hamur işlerimde bana çok iyi oluyor arkadaşlar. Birazdan görüşürüz canlarım. Evet. Hemen böyle bu şekilde kızgın yağı tek tek birer kaşık üzerlerine döküyoruz arkadaşlar. Fırınımın iç malzemeleri yine arkamda gözüküyor. Kusuruma bakmayın. Masanın üstüne alamazdım çünkü iftar saati yaklaştı arkadaşlar. Fırınım da kızgın olacağı için böreğim de zaten rahatlıkla yetişmiş olacak. Bu börek var ya böyle çıtır çıtır oluyor. Böyle margarini kızgın bir şekilde üstüne gezdiriyorum ya. Arasına da gördüğünüz çok yağ sürmedim. Bunu yıllar önce bir arkadaşım yapmıştı. Onu da gördüm yaparken. Birkaç defa denedim. Çok da güzel oldu. Çok da beğeniyoruz ama bayağı bir ara vermiştim. Geçen gün aklıma geldi. Ya dedim ben o dedim böreği. Bu kalan yağı da böyle eşit bir şekilde yağına az olduğu inan, olduğuna inandığınız böreklerinizin üzerlerine gezdirin arkadaşlar. Evet, şimdilik bitti bu kadar. Bunu da buraya koyalım. Görüyorsunuz böreklerim hazır. Pişmeye hazır. Şimdi pişmeye gidecekler. Şöyle. Tam yumurtaları sürüp susamı atıp fırına koyacakken son videomun börekler hazır kısmında kalmıştım. Şöyle böreklerimin pişmiş hali. Bu şekilde oldular. Zaten çıtır çıtır. Böyle duyuyorsunuz sesi. Çıtır çıtır bir börek oluyor. Rabbim oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.